Niğde İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nce hazırlanan “Güven İçinde Geleceğe İlerle” projesi kapsamında Kent Ormanı'nda oluşturulan izci kampını ziyaret eden Niğde Valisi Yılmaz Şimşek, izci çocuklarla izcilik faaliyetlerine katıldı. Güvenli Hayat ve Gelecek için Çocuk ve Gençler Sosyal Koruma ve Destek Programı kapsamında, proje paydaş kurumları İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nün katkıları ile izci kampı oluşturuldu. Emniyet Müdürü Adnan Özdemir, İl Jandarma Komutan Vekili Ahmet Koçdemir ve beraberindeki heyet ile kampı ziyaret eden Vali Yılmaz Şimşek, projenin amacının geleceğimizin teminatı çocuklarımızın hayatlarında farkındalık oluşturmak, yeteneklerini geliştirmek, var olan yeteneklerini ortaya çıkarmak ve eğitimlerine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Çocukların doğada vakit geçirmelerinin gelişimleri üzerindeki olumlu etkisine vurgu yapan Vali Şimşek, okçuluk, oryantring, arazide keşif, düğüm, teknik iz işaretleri, temel izcilik bilgileri, yön bulma konularında eğitimler alan izci çocuklarla faaliyetlere eşlik ederek, izcilere kendilerinden bir istekleri olup olmadığını sordu. Keyifli vakit geçirdiklerini belirten çocuklar vali amcalarına ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Küçük izciler. Nasılsınız? Duydum ki güzel etkinlikler gerçekleştireceksiniz. Biz de sizlerin bu etkinliklerine katılacağız ve birlikte yapacağız. Hayırlı olsun diyelim ve hepinize başarılar diliyorum.
Proje faaliyetleri kapsamında ilimiz merkezinde öğrenim gören 50 öğrencimize izcilik kampı, doğa yürüyüşü ve şehitlik ziyareti, okullarda bilgilendirme faaliyetleri yapılacaktır.
Sen kaça gidiyorsun? Sen de Gazi'lisin.
Yok, ben Niğde'de.
Niğde'de mi? Gazi'de değil misin? Onun adı ne?
Gülerek yürü. İzci gülerek yürü. Haydi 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 izci. Haydi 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 izci. Oo, güzel.